Deprem konusunda yapılması gereken her ne var ise yerine getirmek için İstanbul olarak ayağa kalkıyoruz. Deprem dirençli İstanbul için yüksek seviyede bir seferberlik başlatıyoruz. Deprem İstanbul için kaçınılmaz bir gerçek ve gerçek anlamda beka meselesidir. Gününü, saatini, yılını bilmiyoruz. Ama hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki deprem bu kentte yaşanacaktır. Deprem dirençli yerleşim alanlarını mutlaka hızlıca oluşturmak zorundayız. Hepimiz biliyoruz, İstanbul durursa Türkiye durur. Bizim için bu bir başlangıçtır. Ben bugün itibariyle bütün arkadaşlarımla sahaya çıkıyorum. Her gün bizleri sahada göreceksiniz. Gelin şimdi başlayıp beş yıllık plan, on yıllık plan, yirmi yıllık planla tüm kentlerimizi dirençli hale getirelim. İstanbul güçleniyor sistemi kuruyoruz. Bu sistem ile hızlı taramaya başvuran ve güçlendirme önerisi alan binalardan başlayıp maliyetine güçlendirme yapacağız. Kısmi ve kapsamlı güçlendirmeyi de içine alan bir yönetmelik olacak ve özellikle riskli bina analizi ve hızlı bina taraması sonuçlarına göre güçlendirme kapsamında olacak yapılar için yapım süreci ve finansman modellerini de tarif edeceğiz. Tüm ülke içinde imar aflarını artık geri dönmemek üzere hayatımızdan sonsuza kadar çıkartmalıyız. Bu ülkede bundan böyle her imar affı teklifini geleceğimiz için bir ihanet olarak görmeliyiz. Dahası imar aflarının yasaklanmasına ilişkin anayasal düzenleme yapmalıyız.